Sıkılırsam nankörlük etmiş olurum mesela.
Aa bak bunu güzel söyledi. Nankörlük ederim diyor. <laughs> Ama bu iki, iki kulağına da takmış o küpeyi bu. Buraya da buraya da takmış bu. Ay niye yaptı acaba onu? Sanki biraz saçları gelmiş gibi biraz.
Ne olur
Biraz saçları çıkmış gibi sanki.
baksana şu falan mı izliyorlar?
<laughs> Vallahi biraz saçları çıkmış gibi sanki. Ay bak. Bak şimdi video arıyor şimdi oradan video arıyor. Dur bakalım. <laughs> İyice şişmiş bu şey gibi olmuş maç.
Aynen o da olabilirdi yani. Mahallenin parasını bali de çekebilirdim her gün. Ne bileyim kendi balıkçısını mı çekmesini mi?
Bali çekeceğim diyor. Çek. Bize ne? <laughs> Oh bir arasın. <laughs> Götürüyor bunu.
Valla ikinci fiyatları şeyden sonra düşecek diyorlar. Ekim Kasım'dan sonra düşecek diyorlar.
Ekonomi yorumu yapıyor şimdi. Ekonomi yorumu.
Piyasaya.
Düşecek diyor. Ekonomiden yorum yapıyor. Ekonomide sorumlu şey bakanı. <laughs> Ekonomiden sorumlu bakan.
Oğlum sıfır fiyatına ikinci el satıyorlar ha. Böyle bir hikaye olabilir mi amına koyayım?
<laughs> Ekonomiden sorumlu bakan.
Oğlum sikimli ikinci el arabayı altmış bine satanı gördüm. Sikimli bir Kia iki yüz seksen bin kilometre.
Oo.
Kaçak beş yüz lira.
Süper Bey.
Ya sokarım arabasına taksiyle giderim daha yüksek olur.
Aa, sokuyor arada bir.
Araba da çok mantıklı bulmuyorum ben. Çocuk beslemek gibi bir şey yok. Mert Aksu
Kaç kişi seyrediyor lan bunu?
on lira göndermiş. Merhaba Bulut. İyi yayınlar. Sedat Gürbüz yeni bir toz ederler açar mısın?
on lira göndermemiş ya, hiçbir şey yok.
Ulan biz bunu bir kere daha açtık galiba ama.
on lira gönder.
Yine aynı adamsın galiba.
Hiç kimse on lira göndermiyor. otuz lira var hala orada.
Bundan sonra teşekkür ederim.
<laughs>
Sedat Gürbüz yeni toz ederler.
Kaç kişi seyrediyor lan bunu?
Koydum seni.
Şimdi birisi yazıyor, Pala seni izliyor yazıyor. Şimdi orada birisi yazıyor, Pala seni izliyor diye. <laughs> Yok ya. bin beş yüz ne diyorsun lan imparator?
Ama bana bizi izliyor mu?
Bak şimdi Pala beni izliyor mu diyor.
Bana bizi izliyorsa
Bak şimdi. <laughs> Pala bizi izliyor mu diyor.
öncelikle selamlar.
Oh.
İkinci olarak da
He ikinci olarak yap yap. Yap yap ikinci olanı yap. <laughs> İkinci olanı yap hadi. <laughs> Dur dur. Ben şeye gideyim ben. <laughs> İsmail Emre'ye gideyim ben.
Söyle söyle utanma.
<laughs> Söyle söyle utanma.
Söyle ona. Güzel olduğunu, bal kutusu vardı. Oh diye dilde bir yiyelim ya.
<laughs> Kafaya takmış bunu. <laughs>
Oh diye. Oh diye dilde bir yiyelim.
Kafaya takmış ya bunu. Ha bu farklı bir şey galiba. <laughs> Şimdi seviniyordur Pala Baba beni izliyor diye. Bundan sonra İsmail Emre'ye de gidebiliriz. <laughs> İsmail Emre'ye gidersem ananı laciverte boyarım senin. Kafaya takmış ya onu. <laughs> Bir video var. iki üç sene üç sene önceki bir video var. üç sene önceki bir video. Kafayı üç sene önceki videoya takmış. <laughs>
Ben hayatımda Pala Baba kadar orospu çocuğu bir adam tanımadım. Asla yan yana duracak bir adam değil. O benim için o rakı muhabbetinden sonra bitmişti. Demek ki pek benim bir yok.
Rakı muhabbeti. <laughs> Ama sadece rakı değil de o muhabbet.
Belki Kartal'dan
Bir de onun devamı vardı. <laughs> V V C sıfır sıfır. <laughs> Devamı var.
bayılırım senin babalığına. Kendi evladına babalık yap da.
Ulan, ulan hala videolarım elinde bak, hala üç sene önceki videolarım elinde çıldırıyor.
Sonra
Hala. <laughs>
açıkla bakayım. Çok duymak, dinlemek isterim. Yok lan düşürmeyin. Hey. Artık saldırı maldırı yok bile. Kılıçları indirdik biz.
Ne diyor?
Mamadi Gandhi gibi takılıyoruz.
Kılıcım varmış.
Peace, barış.
Ne kılıcım var lan? <laughs> Ha vallahi on lira atmışlar. kırk lira olmuş. <laughs> Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz değil mi? Şimdi bu öğretmen çocuğu bu. Öğretmen çocuğu. Çünkü onun anası yok ya, bizim anamız var. Çünkü onun anası yok. <laughs> Bu öğretmen çocuğu.
Nasıl demiyorum, kendi muhabbetini geçin. Ha küfürü duymuş, izlemiş belli. Eğitimciymiş annesi muhabbeti.
Bu öğretmen çocuğu bu. Eğitmen bir annenin çocuğu.
İzlemiş, izlemiş. İzlemiş, izlemiş. Eğitimci kendisi hikayesi değil.
Neyi izlemiş? Ne anlatıyor? İsmail Emre adam gibi bir adamdır. Bu pislik. Bu sadece pislik. Pis bir eşcinsel. Samsun'dan niye kaçtın diye sorun oraya. Yazın oraya. Oraya yazın. Samsun'dan niye İzmir'e geldin? Niye kaçtın? Anneni niye yalnız bıraktın diye yazın. Ya yazın, anneni niye yalnız bıraktın?
Anneni niye yalnız bıraktın Samsun'dan İzmir'e geldin? Yazın oraya.
Bu kadar, abi bu kadar insan popülasyonu içinde popülo
Yazın oraya. Samsun'dan niye kaçtın geldin buraya?
hayatın seçmeli birlikte olduğun kişiden daha mutlu, daha uyumlu hayat geçireceğin kişi olması ihtimali ama buluşamama çaresi.
Pala Baba için geldi. Pala Baba benim için geldi. Benim.
Sen on zaten vallahi Esma bir anne olarak seninle gurur duyuyorum.
Bir de bir sorsanıza neden iki kulağına küpe taktın diye. Bir sorun.
Aileler
De ki iki kulağına niye küpe taktın?
Ben sünni ama Sünnilerden daha çok çok valla.
Hayır, birine taktın anladık da öbürüne niye taktın?
Gerekirse yarın şu bir Zülfikar alayım.
<laughs>
Boynuma asayım. Zülfikar, Zülfikar kolyesi alayım sana.
Şimdi anladık, kulağının birine taktın.
Kolyesini ayarlarım.
Onu kabul ettik. Öbürüne niye taktın?
Nurettin Reis özgür müzik.